Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Desturen ya Sultanül Azizül Gufranül Hüda vel Alimül Aliyyil Nurül Allah Nurullah. Allah Celle Celaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Şefaat ya Sultanül Seyyidül Evveline vel Ahirin. Mahmudu Muhammed Mustafa Kerimül Azim sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ahmet Şefaat sallallahu teala aleyhi ve sellem de Muhammed Emin Kuddise Sirruhu. Bismillahirrahmanirrahim. Nefs-i emmarenin hallerinden devam ediyoruz. Buradan Hazret devam ederken nefs-i emmarenin hallerinden daha evvel bahsettiğimiz müminler yolunda giden bir kimsenin, mümin olmaya çalışan bir kimsenin tecrübe etmesi, çıkması gereken, girmesi, farkında olması gereken yerlerde. Kimi bu fasıklık alametinde nefs-i emmarelikte uzun süre duruyor, kimi kısa süre duruyor. Ne kadar kısa durarsak oradan çıkmamız o kadar rahat olabiliyor. Allah-u Teala Hazretleri mühürlü kalplerden, gafil kalplerden, hasta kalplerden, zakir kalp olanlardan eylesin bizi. Onlardan çıkıp mühürlü olmuş, kilitleyen, kilitlenmiş kalplerden, hasta kalplerden, gafil kalplerden bizleri ırak eylesin. Zakir kalplerden eylesin. Amin. Burada Hazret kafirler kısmını bahsederken kafirler kısmı malum. Nefsin emredici haline davranışlarıyla aykırı hareket edemeyip bununla birlikte diliyle de alenen söylemek. Ama hükmen nefis mertebesi olarak bir münafıkla aynı mertebede. Hu Celle Celaluhu. Allah-u Teala Hazretleri'nin izniyle cehennemdeki halini söylemiyoruz. Münafıkların en alt derecede olduğu malum. Bu burası için yani emmarelik nefste oluyor. Nefs mertebeleri hususundan bahsettik. Hazret burada bahsederken ben bir gizli hazineydim, bilinmeyi istedim, sonra bu mevcudatı yarattım. Hadis-i kutsisine yer vermiş. Birden buraya geçiyor sohbeti. Eşref-i Rumi Hazretleri coşkuya gelmiş. Coşkuya gelmiş. Normalde gidişat bakımından nefsi emmareliği bahsediyor ama birden marifet ehline geçecek birazdan. Bu hadis-i şerifi bahsedince kalbinde başka bir güzellik uyanmış olsa gerek ki sohbeti biraz uzatmaya devam etmiş. Marifet ehlini de burada bahsetmek istemiş. Bu mahlukat marifet için yaratılmıştır. Yani ey nefs emmarede olan, mutmainnede olan, nerede olursan ol.
Mahlukat marifet için yaratılmıştır. Bir kişi yoktur ki ilahı bilmesin Celle Celaluhu. Onun vahdetine şehadet etmesin. Mevcudatta her birinin kendine göre bir marifeti ve hakkı bilmesi vardır. Marifetten nasip miktarı farklıdır. Hakikat marifet hakkın zat ve sıfatına mahsus olan marifet insandan başka mahlukatta bulunmaz. Havasül havas ismi verilen kimseler hakiki marifete sahip olmuş kimselerdir. Bu mevzuda güzel pek çok latif sözler, bahisler ve sualler vardır. Birden Hazret nefs-i emmareden marifetullah'a geçiyor. Ben bir gizli hazineydim, bilinmeyi istedim hadis-i şerif hatırına gelince daha neler hatırına geldiyse bununla birlikte marifetullah'tan devam etmeye çalışıyor. Biz Allah-u Teala Hazretlerini bilebilmek için Allah-u Teala Hazretlerinin ben bilinmeyi istedim dediği gibi, yani onun bilinmeyi istediği gibi bilinmeyi, kendi bildiğimiz gibi değil, Allah-u Teala Hazretlerini bizim bilebildiğimiz kadarıyla yetinmeyerek onun bilmek istediği gibi onu bilebilmemiz için bildiklerimizle amel etmemiz gerekir. Hazreti diyor, bir kulun bu cihanda amacı bundan gayrı değildir. Yani bilmek. Allah-u Teala Hazretleri bildikleriyle amel edenlerden eylesin bizleri inşallah. Ey rahmeti bol padişah aman Allah, cürmüm ile Mevlam geldim sana. İsyan ile Mevlam geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah aman Allah. Ben eyledim hadsiz günah aman Allah. Cürmüm ile Mevlam geldim sana. İsyan ile Mevlam geldim sana. Ve bi hurmetit tevvâbir rahim ve bi hurmetil Fatiha.